Spider Boy'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizler Don't Starve ve Reign of Giants serimizin birinci bölümü çekiyorum. Ee, hemen başlayalım. Play, New Game. Başka karakterimiz var mı? Yok karakterimiz. Hemen bölümümüze geçelim. Hmm, ben bunu arttırıp bunu mora yapacağım. Bundan çok zor bulurum. Ee, bir de Flint'i arttırmak istiyorum. Flint'imiz nerede bizim? Flint en lazım olacak malzeme olduğu için Flint'i arttırıyorum arkadaşlar. Flint'i bulamayabilirim. Çünkü bulamama şansımız çok yüksek Flint'i. Böyle bakıyorum, hiçbir şey şu an buradan lazım değil. İki şeyimi seçtim, başlıyorum. Bir bakımdan yeni seri. Akşam olunca çok kötü. Ben bunun Don't Starve'ın normalini oynadım yani. Reign of Giants oynamadım hiç. Arkadaşlar. Ee, hiç... Heh, arkadaşlar beni duymadıysanız oyun kafayı buldu da lag yaptı. E, diyorum ki Range of Rage e, Don't Starve Reign of Giants oynamadım, Rogue diyeceğim direkt. Oynamadım hiç. E, tek bildiğim şey var arkadaşlar. Çok karakter, yani canavar bakımından çok karakter var. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyorum yukarılara, bir şey yok. Stick. Sapling. Uf, göğsüm ağrıyor ya. Aha taş. Taş buldum ama flint bulamadım demeyeceğim. Flint buldum da flint. Flint bulmuştum. Ama o diğer bölüm kıradaydı. Diğer adada. Bir daha ağaç kırayım hemen. Meşale falan lazım olacak. Aha bu ne? Bukkarı kukkarı kukkarı kukkarı. Bunları topla topla ekmeyeceğim, bunları yaparım ben. O kim? Bula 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 mı? Bula bula. Ah! Bula bula olmuş. Bir daha böğürtlenleri yeme. Onlar benim. Benim.
Ağaç kırma ya. Şey arıyorum şu an. Ya meşale için odun lazım olmayacak da şey arıyorum. Neydi onun adı? Lan bunun adı neydi? Dur bakayım ya. Bu bu cut grass'mış lan. Unutmuşum. Hiç hatırlamıyorum ki. Oyunu çok eskiden oynamıştım bu oyunu ya. Çok kötü <laughs> oynuyordum. Çünkü hep bir yerlere saldırıyordum. Hiç saldırmadan duramıyordum. Aha da buldum. Solumda. Altın taşı da buldum. Altın taş. Altın taş. Altın geldi değil mi? Golden Nugget. Şimdi benim arkadaşlar taşa da ihtiyacım var. Bir yere kamp kurabilirim diye. Taşa ihtiyacım olacak. Altın ne işi var? Taş buldukça kıracağım şu an yoldakileri. Bu yoldan gidelim hadi. Taşları toplayalım. Kaç taşım oldu? on bir, on iki olsun ve on iki geliyor. on iki geldi, on üç. Aa orada taş. Aha! Şey yeri buldum. Aşağı inen yer buldum. Dur. Ya in aşağıya. Bir inşallah canavarın yengi madeni inmeyecektir ya. Aa keşke bunu uzaklaşsam buradan iyi olur. Aha da. Ya düşündüğüm oldu. Bir kalk. Su. Abi ya yarısılar akşam olmadan çıkabilir mi bilmiyorum. E'ye basacağım. Ha, yavaş yavaş. Q yine aynı yerine getirdim. Aa havuç. Havuç. Çiçek toplamayı bıraktım ben ya şu an. Çiçek için çiçeği toplama sebebim akıl sağlığımı düzeltmek için şey yapacağım. Adı neydi onun? Şapka he. Ama daha çok var. Oh. Çok buldum ha bunlardan. Akşam olmaya başladı ya. Yolda yapacağım.
Arkadaşlar ben bunda bir şey de biliyorum. Böyle garip böyle duvarlı bir yerlerde bulabiliyoruz. Ben şu an yolu takip edeceğim. Bir yere sığınmayacağım. Hem tahtam da az. Dur bakayım bunu yapabiliyor muyum? Tam tahtam da az. Tahtaları yetin... Ye yiyor, yiyor mu yoksa? Just bebek. Aha yarası çıktı. Düşündüğüm oluyor. Yarası çıkıyor ya. Çıkıyor. Çıkıyor. Uzak duralım buradan. Burada adam ölmüş. Stick full. on üç olmuş ha, bak fark etmedim. Tamam giy. Yedik mi onu? Aynen yedik. Beyin, akıl sağlığımız gibi. Akşam oluyor, taş kas. Taşım var yeterince de sonra buraya kazarız. Yol devam edelim. Buradan gidelim işte. Hemen meşale de yapayım iki tane. Bir tane yapalım şimdilik. Belki bir e, yer bulurum. Yaşamak için güzel bir yer bulursam diye.
Boya kokusu ne?
Yukarıya bakıyorum da. Ha, akşam oluyor şimdi. Akşam ne zaman olacak? Aha yeni ay. Dolunay değil ya. Yolu kaybettim. Taba basınca map'i görüyorduk değil mi? Yol burada.
Bu koku var mı?
Hadi. Aha buldum. Yol bu mu? Bitiyor mu burada yol? Aynen buraya gidiyor.
Yarın okul var mı çocuklar?
Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Yol alıyorum şimdi ya. Meşale bitiyor. Akşam bitmesine de az kaldı ama. Hemen hazırlayalım. Bugün aç kalacağım.
Başka yol bulamadım gitti ya. Hayır, aradığım şey yol. Sabah oldu. Aha! Bu ne? Aa! Gel gel. Çok iyi etraf da bunlardan. Etraftan iyi. Aha yol. Yol bakayım, o yol mu? Evet o yol. Alsana ya, yavaş alayım. Burası meğerse bolmuş. Akşam yüzünden göremiyoruz. Aha da bu ne? Bunu kır. Çok. Steam on bir tane Steam var. yirmi altı tane şeyim var. Çok topladım bunu. Aşırı fazla topladım. Steam toplayacağım çok. Ya yeter yani. Bu kadar şu an eşya yeter. Şimdi gidip bir yer yap. Daha bul. Güzel yaşanacak. Yarasa marasa bir şey gelmeyecek. Yani akşamlar gelse de ben yaratıklardan meşalem olmasa kaçamam. Bunu bil. Kaç, yani kurtulamam. Dönerim etrafta. Ya yol arıyorum. Şimdi dur, alamam mı nedir? Aha bu yine geldi. Za. Hiçbir şeyime dokunamazsın. Olamamsı şeyler şimdi neredeydi? Ana ölüyoruz.
Tabi biraz daha da. Bu ağacı kesin. Öyle yap yemek yaparım şimdi sana, dur. Ana! Ne oluyor? Anlamadım ben bir şey. Tam ben bunlara bulaşmayacağım. Tek bunu anladım. <laughs> Allah korktum ya. Bu yok olsun diye bunu yapıyorum, yoksa bunlarla besleniriz. Tam böyle daha iyi. Hah, yol. Benim bulduğum yolun. Ya öf. Yine mi ya? Ah. Hey spider. Oha, bunlar doluymuş. Yürü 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 çoklar. Müttefik. Müttefiğe bak. Allah bana da aldı. Ben bunu da almak istiyordum. Ah ah kaç. Nereye koyacağım bunu? Bunu iyi ver. Ha bir de yol bulmuşum ya, bunu at. Chest yapmam gerekiyor hemen. Ve akşam oluyor. Aha, bunu uyandır. Ya yanlış zamanda mı uyandırdım? Ay o da ben onu avuç sandım. Avuç mu? Yok, bu da o.
Şu an kendim yol bulmuş. Arkadaşım gidin yanımdan ya. Bunları öldürebiliyoruz mu ya? Öldüreyim ben bunları var ya. Meşalem nerede? Şeyler buradaymış. Çıldır ses çıkartıp duruyorsun olsun dur. Kaç dakika olduğuna bakacağım da arkadaşlar da sabah olsun. Öyle bakarım kaç dakika olmuş. Ben de etrafa geçeyim. Bunları öldüreceğim. Nerede o iş? Bunlar ölecek. Çabuk. Sabah olsun artık ha. Bunlar da. Ha. Bismillah korktum birden ya. Şimdi ben buldum. Bir dakika, kaç dakika olmuş? on dakika, yirmi dakikada bitirmeyi planlıyorum. Ama yaşayacak bir yer bulsam çok güzel olacak. Öyle bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi ben buradan... Abi bu ne? Fake ya. Şimdi ben domuz kralı bulamadım. Kötü oldum. Ee, bir gün daha geçireyim. Bok var yerde. Bok bok. Şimdi bunlar benim yemek kaynağım olacak. Sonra tabii. Çünkü bunlar hala çok güçlü. Yani bunları yenmem biraz zor. Alımı. Dokunma onlara. Alım. Orada spiderların yeri var. Hemen bunu hallederim.
Evi çünkü burada yapacağım diyecektim. Ee, evimi burada yakında yapacağım. Bu spiderlar bana saldıracak. Ya sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Aa da aldı aldı aldı.
Olmaz, bekle biraz biraz.
Ee, böyle bunu atalım. Hemen bunu alayım. Kendine kullan. Oh. Çok kötü canımı aldılar. Hemen o yeri yok edeceğim. Yoksa kraliçe yapacağım. Evet. Hemen buraya evimi yapıyorum. Tam buraya. Dem. Sonra ee, hammer yapabilirim. Dur. Sonra bu benim item'ını yapmam için al. Taş. Aç. Aç ver bana. Ağaç çok lazım oldu. Ee, böyle böyle alalım. Ve buna ek. Bu son kesimimde hemen şeyimizi de yapmak istiyorum artık. O makineyi de yapalım. Güzel bir yere. Heh, tamam. Şimdi ben şeyi arıyorum. İnşallah. Aa koyu. Aa da domuz. Domuz. Keşke buraya koymasaydım evi. Artık yaptık. E, buraya koyduk. Ee, domuzlarımız burada olacak. Domuz bizi koruyacak. Değil mi domuz? Bu domuza ben yemek versem ben de gelecek hep. Evinde kalmayacak. Beni korur. Ben buna gelirim. Kötü bir şeyim olduğunda buna koşarım. Bu da bana yardım eder. Ama ben hala taş bulamadım. Gidip kürek yapacağım. Bu mezarlıkları kazacağım. İşim gücüm yok, bunu yapacağım ben. Taş bulamıyorum. Sinirim bozuldu. Yemek yiyelim biz de. Oh böyle daha iyi. Çürüyor bunlar ya. Buzdolabı yapmazsam. Aa yine yol buldum da yol. Arkadaşım ben yol istemiyorum. Ben taş istiyorum. Stone. Şimdi bu ağaçlardan biri yaşarsa var ya. Kırmaya çalıştıklarımda. Aa bak orada şey var. Bit. Ah, öyle. Sabahları bunlar ölüyor.
Nerede bu ya? Ha, taş arıyorum. Gittim kendi yolumdan. Taş arıyorum yani. Başka işim yok. Taş arayacağım. Çünkü taşım yok. En akşam oluyor ve taş. Kazma nerede? Ha, yeşil mushroom. Tamam aldık. Yeşil mushroom'u da toplayıp gidelim buradan. Çabuk çabuk eve koş. Ev neredeydi? Ev buradaydı. Buradan yürü işte yukarı. Yukarıya buradan yürüyelim. Hemen eve geçelim. Hemen oradan bilim makinemizi de yapıp sabaha bekleyelim ve bitsin oyun. Burada da bölümü bitireceğiz. Sabah olduğunda hemen kır bunu da. Taş eksiğimiz oluyor. Hemen toplayalım. Bunlar lazım olur belki. Topla hepsini topla. Topla da topla topla. Ben bunları niye topluyorum sorarsanız bir ateşi daha çok yakıyorlar. Benzin. <laughs> İki e, tarım. Tarım bunlarla yapılıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Belki değişmiştir. Belki değişmemiştir diyorum. Neyse geçelim. Ama ondan önce bilim malzememi yapayım. Ana. Kaç dakikamız kaldı? Dört. Yine bilim malzememiz ne? Bu zor. Tamam, bunu yaparız sonra. Chest yapacağım. Chest nereden yapılıyordu? üç odun tahtası. üç odun tahtasından yapılıyordu. üç odun tahtası var açımız. dört tane ağaçtan yapılıyordu diyorum. Hmm, bakalım. Şimdi ateşi yakalım. Sonra tarıma bakalım. dört ağaç. Ay. Bunlar kaç verir? Bunlar bir tane verecek değil mi? Hadi be. Küreğim, aa kürek yapayım hemen. Kürek hangisi bu? Tam böyle yapalım.
Böyle toplayalım. Tarım yapalım hemen buraya. Dur bir dakika dur. Ama bu diğer için. Bunu yapalım hemen. Küçük bir tane tarımımızı başlatalım. Heh, tarım başladı. Seed. Aa. Bu ne ya? Şemsiye galiba. Bilmiyorum, kardeşim diyor işte. Bu ne için yarıyordu? Ha tamam, hatırladım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dakika, bunlara da bakayım. Öyle bitireceğim. Bu ee, hemen chest'imi yapıp bitireceğim. Chest yapıp bitireceğim. Chest için tam eh, böyle kocaman bunlardan kaç tane geliyordu ağaç? üç tane geliyorsa çok kesmem gerekiyor. Evet, üç geliyormuş. Bunu da kes. Allah, bunu kesmiyor. Ya başka ağaç kessem bile ya, geliyor ya. Size çünkü o da ağaç. Ağaç duyguları var. Ek buraya ya. Kır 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 kaç oldu? altı. Daha iki ağaç daha. Bu son ağaç. Bu, bunu kestikten sonra bir tane daha kıracağım. İki buçuk. Son ağaç. Oh, bir rüzgar vurdu, bir rüzgar. Adam aç. Aha aç. Aynen aç. E,
А почему qaranlıqda?
neyse arkadaşlar. Hemen koyayım bunu da. Ben chest'imi yapayım bir de videoyu bitireyim. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.